Tabii ki yani bu dördüncü maçım takımımın başında. Yani bence en kompakt taktiksel disipline en fazla bağlı olduğumuz maçtı. Bunu 90 dakikaya yaydık. Daha önceki maçlarda bir 45 dakikalık olağanüstü performansımız vardı. İkinci devrelerde kırılganlıklar, kopukluklar yaşıyorduk. Bu maçın başından sonuna kadar inanılmaz o taktik disipline bağlı kaldı oyuncularımız. Çok ciddi efor sarf ettiler. Tabii ki burada bazı kritik kararlar var bizim açımızdan maçta vermemiz gerektiği. Yani baktığınızda Muhammed Demir'in 90 dakikayı fiziksel olarak çıkarabilmesi çok kolay değildi. Orada bir risk aldık oyun berabere gittiği için. Çok şükür orada verdiğimiz kararın doğruluğu Muhammed'in attığı olağanüstü golle ortaya çıktı. Ama bizi o golü atmaya iten asıl faktör taraftarımız. Kendilerine çok canı gönülden teşekkür ediyorum. Maçın başından sonuna kadar maçtan hiç kopmadılar. İnanılmaz şekilde bizi desteklediler. Oyuncuların arkasında çok büyük güç oldular. Bu güç bize galibiyeti getirdi. Onlar da oyuncularımın vermiş olduğu mücadeleden sahada eminim çok memnun olmuşlardır. Çok güzeller, gerçekten çok güzeller ve Türk futbolunun Bursaspor'a ciddi manada ihtiyacı var. İnanılmaz bir cümbüş vardı sahada. Çok büyük keyif verdiler, çok büyük keyif aldık onların desteğinden. Canı gönülden kendilerine teşekkür ediyorum.
Siz de saha kenarında olduğunuzdan daha heyecanlıydınız. Hakem kararlarından sonra özellikle.
Evet, hakem kararlarından sonra bazen böyle ciddi manada bize negatif anlamda etkisi oldu hakemin verdiği kararlarda. Özellikle pas geçtiği sarı kartlar akan oyunda bize göstermiş olduğu sarı kartlar, evet sarı kart, onu kabul ediyoruz ama benzer pozisyonlarda maalesef o doğru kararları vermekte zorlandı. Özellikle maçın son dakikalarında fazladan sanki biraz daha uzattı. Orada verdiği kararlar da biraz can sıkıcıydı ama futbolun içinde bunlar oluyor. Yani biz bütün hepsine karşı dimdik durup o gücü onlara hissettirmeliyiz. Herkese, rakiplerimize de, hakem faktörüne karşı da. Yani oyuncularım onu gösterdiler. Giren oyuncularım da inanılmaz değer kattılar oyuna. Herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
Bir şey daha soracağım. Oyunun son dakikalarına doğru o gerçekten hakem de enteresan kararlar verdi. Bir de rakip takımın futbolcusu size karşı böyle bir şey yaptı. Siz de tepki verdiniz bir baktım oyunun
Aslında
Bir diyalog oldu hocam sanki orada.
dışındaki
Bir diyalog yaşadınız gibi sanki.
Muhammed de sahaya attı kendini ya yakalasa ilginç şeyler.
tabii orada bütün bir duygusal bir boşalma oldu herkeste attığımız golden sonra. Tabii ki rakip de oyuna hızlı başlamak istediğinde taç çizgisinin yanında bir kalabalık vardı. Hızlı taç atışıyla başlamak istediler. Orada ben yakınında olduğum için orada bir ufak şey oldu. Karşılıklı reaksiyon oldu. Bunlar olabiliyor futbolda. Çok da önemli değil. Bizim kazanmamız önemliydi. Onu başardık. Çok şükür. Herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
Hocam, zirve yarışında rakipleriniz olanların hepsinin puan kaybettiği haftada.
Evet.
Aslında bir puanlar kümesi elde ettik gibi duruyor. Bu ilerleyen haftalar için nasıl bir size motivasyon sağlar?
Tabii ki çok ciddi motivasyon sağlar. Bildiğiniz üzere ilk geldiğim haftada çok sakat oyuncumuz vardı. Sakatlanma riski taşıyan oyuncularımız vardı. Bunu ifade etmiştim zaten daha önceki röportajlarımda. Çok şükür onlara bir seviye atlattık. Mükemmel seviyede değiliz. Mükemmelliği yakalama yolunda ilerliyoruz. Çok ciddi çalışıyoruz. Yani mental olarak da çok iyi durumda oyuncularımız. O birlikteliği güçlü şekilde artık hissettirmeye başladık. Kendilerinin de özgüveni yerine geldi. İnşallah bundan sonra daha güçlü oyunlarla kazanmak istiyoruz.
Arkadaşlar teşekkür ederim.